Fatma için Ramazan'ın ilk haftası bir sınav gibi geçmişti. Yalnız yaşadığı küçük kasaba evinde her gece sahura kalkmış ama huzur bulmak yerine tuhaf bir gölgenin pençesinde hissetmişti kendini. İlk günler kapı gıcırtıları ve penceredeki tıkırtılarla başlamıştı. Üçüncü gece mutfakta bir bıçağın masadan düşüp döşemeye saplandığını görmüş ama evde başka kimse yoktu. Beşinci gün bahçedeki incir ağacının köklerinden garip bir sıvı sızdığını fark etmiş, kırmızıya çalan, kokusu iğrenç bir şeydi. Yedinci gece ise uyandığında yastığının altında bir avuç kurtçuk bulmuş, çığlık atmamak için kendini zor tutmuştu. Bu olayları kimseye anlatmamış. "Aklını mı yitiriyorsun Fatma?" diyerek kendini teselli etmeye çalışmıştı. Ama dokuzuncu gün her şeyi değiştirecekti. Gece saat 3'e yaklaşırken alarmın sesiyle uyandı. Gözlerini açtığında odanın havası boğucu bir sıcaklıkla doluydu. Sanki soba bütün gece yanmış gibi. Ama soba mutfaktaydı ve dün akşam söndürdüğünden emindi. Yatağından kalktı, terliklerini giydi ama ayaklarını yere bastığında döşemeler titreşiyordu. Hafif, ritmik bir nabız gibi. Kalbi ağzına geldi. Pencereye baktı, camın ardında incir ağacı hareketsizdi. Ama dallarının ucunda garip, siyah bir sıvı damlıyordu. Cama vurdukça iz bırakıyordu. Mutfağa giderken koridorda bir koku çarptı burnuna, çürümüş et gibi, keskin ve mide bulandırıcı. Lambayı yaktı ama ışık zayıf bir turuncu tonla parladı. Sanki ampul kanla kaplanmış gibiydi. Mutfağa vardığında sahur için hazırlık yapmak istedi ama masanın üstünde bir şey vardı. Kendi elleriyle diktiği eski bir bebek battaniyesi. Yıllar önce doğmadan kaybettiği çocuğu için hazırlamıştı onu. Kasabanın mezarlığına gömdüklerinden beri bir daha görmemişti. Şimdi masada ıslak ve çamur içindeydi. Elleri titreyerek battaniyeye dokundu. Parmaklarının ucunda bir soğukluk hissetti. Sonra battaniye kendi kendine kıvrıldı, sanki bir el onu çekiyordu. Fatma geri çekildi. "Allah'ım beni koru," diye fısıldadı. O anda sobadan bir ses geldi, metalik bir çarpma. Ardından boğuk bir hırıltı. Sobanın kapağı açıldı ama içinden alev değil, siyah bir duman yükseldi. Duman mutfağı doldururken içinde şekiller belirdi. Küçük, çarpık eller, bir bebeğinkiler gibi ama tırnakları uzun ve sivriydi. Duman tavana yayıldıkça hırıltı bir ağlamaya dönüştü, tiz, insan dışı bir çığlık. Fatma kulaklarını kapattı ama ses kafasının içinde yankılanıyordu. Pencereye koştu. Kaçmak için camı açmaya çalıştı. Ama cam erimiş gibi yapış yapıştı. Dışarı baktığında incir ağacının gövdesinde bir şey gördü. Kabuğun içinde bir çatlak açılmış, içinden siyah bir sıvı akıyordu. Ama sıvı ağacın etrafında toplanıp bir şekle dönüşüyordu. Küçük, kambur bir varlık, başı öne eğik. Fatma'nın nefesi kesildi. Varlık yavaşça başını kaldırdı. Yüzünde göz yoktu ama ağzı geniş ve dişlerle doluydu.
Bir adım attı, sonra bir adım daha eve doğru geliyordu. O anda mutfaktan bir çatırtı duydu. Döndüğünde masanın üstünde battaniyenin yerinde bir şey duruyordu. Çamurla kaplı küçük bir bebek cesedi. Ama bu bir bebek değildi. Gözleri kapkara, ağzı açık ve içinden solucanlar dökülüyordu. Fatma çığlık attı ama sesi evin içinde boğuldu. Çarpık yaratık masadan aşağı kaydı, döşemeye düştü ve sürünerek ona doğru gelmeye başladı. Aynı anda sobadan duman daha yoğunlaştı. Eller Fatma'nın kollarına uzandı, tırnaklar derisini çizdi. Fatma yere düştü, dua etmeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Pencereden gelen varlık şimdi camı yumrukluyordu. Her darbede cam çatlarken siyah sıvı içeri sızıyordu. Çarpık yaratık ise ayak bileklerine ulaştı. Soğuk ve ıslak bir dokunuşla bacaklarını kavradı. Sobadan gelen duman odanın her yerini kapladı ve ağlama sesi şimdi bir kahkahaya dönüşmüştü, derin, alaycı, şeytani. Fatma'nın gözleri kararmaya başladı. O anda evin döşemeleri şiddetle çatırdadı. Tahtalar yarılırken altından çürümüş toprak ve unutulmuş bir mezarın kokusu yükseldi. Çarpık yaratık bacaklarını daha sıkı kavradı. Soğuk ve yapışkan dokunuşuyla onu aşağı çekmeye başladı. Sobadan yayılan duman gözlerini yaktı. Ama tam bayılacağı sırada penceredeki varlık camı parçaladı. Siyah sıvı içeri aktı. Yerde toplanıp bir gölge gibi ona doğru uzandı. Fatma son bir çabayla dua etmeye çalıştı. "Allah'ım, beni bırakma," diye fısıldadı. Ama sesi boğuk bir iniltiye dönüştü. Birden döşemelerin altından gelen bir güç onu aşağıya, karanlığa doğru çekti. Elleri masaya tutunmaya çalıştı ama tahta çürüdü ve parmaklarının arasında ufalandı. Gözleri kapanmadan önce mutfağın ortasında bir anlık sessizlik oldu. Çarpık yaratık kaybolmuş, duman çekilmişti. Ama penceredeki varlık şimdi içerideydi. Sessizce ona bakıyordu. Fatma'nın bedeni titredi. Sonra karanlık onu yuttu. Ama bu bir son değil, bir bilinmezlikti. Sahurun 9. günü Fatma'yı evin derinliklerine hapsetmiş, geride sadece incir ağacının sessiz gölgesini bırakmıştı.